Merhaba çocuklar, Ayaz Aslan bugün sizlere çok güzel bir oyunla geldi. Ne oldu? Bakayım. Aa, evet, parkta düştü. Çocuklar, Ayaz Aslan parkta düştü, biliyor musunuz? Ayağı çok acıdı. Bir de baksanıza kolu böyle sıyrıldı. Çok ağladı Ayaz Aslan. Ama geçti değil mi Ayaz?
Ama şey olmuş sadece böyle sırtım.
Evet, birazcık sürtülmüş. O da olacak o kadar değil mi? Çünkü düşüp kalka büyüyeceğiz.
Aa, dinozorlar kaçıyor.
Şimdi biz size çok güzel bir oyun hazırladık çocuklar. Bakar mısınız burada?
Dinozorlar kaçıyor. Dinozorlar kaçıyor.
Hayır, kaçamazlar. Bir dakika dur. Burada bir sürü dinozor var. Bakar mısınız? Burada çok tatlı, çok güzel dinozorlar var. Ama bu dinozorların kendine ait bir ormanları varmış. Değil mi? Biz burada Ayaz Aslan'la bu Hotwheels setimizde oyun oynayacağız. Birazcık oyun oynayacağız biz bu setimizde. Ayaz Aslan bir oynasana bir. Nasıl oynuyorsun? Bir göster bize. Bir göster anneciğim, nasıl oynuyorsun? <laughs> Bak bakalım.
Ama bu geçiyor bak.
Nasıl geçiyor? Geçer tabii. Gidiyor, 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 gidiyor. Hani? Hani kaydıraktan kaymadı?
Ay sıkıştı mı?
Nereye sıkıştı mı? Hayır, sıkışmaz Ayaz Aslan.
Evet sıkıştı.
Ya.
Baksana.
Aa, bu tarafa doğru döndür.
O tarafta da böyle geliyor.
Heh, evet, evet çıkıyor. Tamam, çıkıyor. Evet, geliyor. Evet, kaydı. Ayaz Aslan. Şimdi sana buradan bir tane arabanın geldiğini gösteririm. Bu araba ne arabası? Bu araba dino arabası. Bakar mısınız? Evet.
Arkada da ne var?
Ne var arkada da? Bu sarı küçük kamyon var.
Hayır.
Burada da bakar mısınız? Yolunu kaybetmiş küçük bir araba. Ağlıyor. Annesini soruyor. Nerede Ayaz Aslan bunun annesi? Bu onun kardeşi olabilir Ayaz Aslan. Çünkü bu da onunki gibi küçük bir kamyon. Bak buraya bir tane daha kamyon geliyor. Bu ne? İtfaiye kamyonu. Bunlar üç tane kamyon kardeş.
Geliyor. Geliyorlar.
Bakar mısınız çocuklar? Bunlar üç kardeş. Bunlar yolda kaybolmuşlar. Ormanda bir sürü dinozor var. Bakar mısınız? Onlardan yardım istiyorlar. Diyorlar ki biz annemizi arıyoruz. Acaba annemiz nerede? Biz annemizi kaybettik çünkü elini tutmadık yolda giderken.
Annesi bu tabii.
Annesini arıyor, bir bakalım. Bu ambulans onların annesi değil Ayaz Aslan. Onların annesi ne biliyor musun?
Peki.
Nerede?
Anne!
Ah, Ayaz Aslan.
Anne, annesi geliyor galiba.
Evet, annelerini buldular ve çok mutlu oldular. Ayaz Aslan bakar mısın?
Ya!
Hepsi yanlarındalar. Hepsini kasasına topluyor annesi. Bütün çocuklarını kasalarına topluyor. Evet. Annesi senin çocukların elini bırakmış ama bundan sonra bırakmayacaklar, tamam mı? Sen onları kucakla, sar, sev, olur mu? Görüşürüz kamyon. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.
Anne, ormanda yangın çıktı. Dinozorlar kaçışıyor.
Ayaz itfaiyeyi çağır. Hadi anneciğim çabuk. İtfaiye geliyor. İtfaiye geliyor Ayaz Aslan. Çabuk yangını söndürmeye başla dinozorlar içinde. Çabuk dinozorlara zarar gelmesin. Hortumu nerede?
Hortum o tarafta.
Ayaz Aslan küçük itfaiye de yardıma geldi. Bakar mısın? Çabuk.
Hortumu şu tarafta.
Evet söndürsün söndürsün. Çabuk suları aç Ayaz Aslan. Ayaz Aslan tek tek kurtar Ayaz Aslan.
Yangınları
Baksana Dino araba da geldi onları kurtarmaya. Çabuk onları kasasına koyarak kurtar.
Hı.
Ayaz Aslan tek tek koy, tamam mı? Anneciğim çabuk kurtaralım onları. Evet sizi buradan kurtaracağız.
Oo.
Güvenli yere geçireceğiz. Evet sen burada bekle, tamam mı? Tamam. Evet Ayaz Aslan sırayla çabuk, ben de itfaiyeyle söndüreyim. Çabuk anneciğim. Çabuk çabuk itfaiye arabası, evet. Of, Ayaz Aslan. Ayaz Aslan bu itfaiye arabası da geldi. Burada duruyor. Hala orada bekliyorlar hala. Çabuk. Dino arabası. Burada hemen kurtarılmayı bekleyen bir sürü dinozor var Ayaz Aslan. Çabuk. Hemen geliyor.
Geldi.
Kurtarmalısın. Hadi sadece hiçbir tane dinozor kalmaması gerekiyor Ayaz Aslan. Hepsini kurtar. Hepsini kurtar anneciğim. Çok yazık. Ne olursun kurtar onları. Böyle yüksek yere çıkaralım Ayaz Aslan. Yüksek bir yere çıkaralım Ayaz. Korkmuşlar. Çok korktular bu dinozorlar Ayaz Aslan.
Hmm.
Hepsini çıkaralım. Evet. Tamam. Korkmayın dinozorlar. Sizleri kurtarıyoruz.
Ayakta dursunlar.
Ayakta dursunlar anneciğim.
Ha.
Evet.
İşte bir tanesi.
Evet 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 evet. Bunları ay hadi çabuk. Çok hızlı olmalıyız.
Yapışkanlı ya bu.
Evet.
Niye düşüyor acaba bu yapışkanlı?
Yo, o yapışkanlı sadece herhalde. O yüzden düşmüyor. Ormandaki yangını söndürdük mü Ayaz Aslan? Bir bak bakalım, kontrol et. Ambulans geldi bak.
Aa, işe yarıyor.
Ayaz ambulans geldi. Yaralı var mı acaba? Bir bak bakalım.
Var var.
Nerede? Kim yaralı? Araba mı? Arabalar yaralı olmaz Ayaz Aslan. Bozulurlar. Var mı? Küçük bir tane dinozor vardı Ayaz Aslan. Nerede o? Nerede küçük dinozor vardı Ayaz Aslan?
Aa, yaralanmış.
Ayaz hemen ambulansa koymalıyız onu. Hastaneye götürmemiz lazım.
Aa, ayağı yaralanmış.
Çabuk Ayaz Aslan, çabuk ambulansa götürelim anneciğim. Oh, ah küçük dinozor, sen yaralandın mı?
Hı hı.
Öp anneciğim öp. Sevgi her zaman iyileştirir biliyorsun değil mi annem?
Hı hı. Abi dinozor türeği daha var.
Evet. Ayaz Aslan hangileri, yani bu dinozorlardan hangilerini seviyorsun sen?
He.
Ayaz. Yapışkan değil mi? Bu dinozoru çok seviyoruz çocuklar biz. Baksanıza.
Hadi.
Ayaz Aslan tam bir kahraman gibi kurtardı bütün dinozorları değil mi? Ormanımız ne alemde Ayaz Aslan?
Güzel.
Güzel oldu değil mi?
O zaman senle araba sürelim.
Arabamı sürelim.
Hadi.
Hadi bakalım.
Arabaları getir hepsini.
Arabalarımızı getirelim. Ama biz bir bay bay yapalım arkadaşlarına.
Bay bay.
Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay yap Ayaz Aslan.
Bay bay.
Bana bak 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 bana bak. Bay bay.